Daha vaktimiz var, sarı mikrofonu izleyelim. Şimdi ben yayını bitirdikten sonra bir 3-4 saatlik kutu işim var. Sabah ee, nakliye gelecek. Öğlen bir araba var, onu almaya gideceğim. Uff, belam sikilecek yarın. Yayın kaç saat sürecek bilmiyorum ya. Hey. Efendim sizce ikinci dalga ne zaman gelir? Birinci dalgadan sonra. <laughs> ya bütün sırrı bozdun ya. Hey. Burada ne yazıyor okur musun? Mil kas ko mi. Mil kas ko mi mi ne? Mi. X. X. So mo ni mi. Somani somani. Ayak parmaklarındaki kılları dişimle koparmak istiyorum yayınlar abi. Babam benden 38 yaş büyüktür. Benim yaşım 7 ise babamın yaşı kaçtı? Ee, 38 yaş büyükse 30 ekledi mi? Ee, ya ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyiz? Hey. Memleketinizi bir cümleyle anlatır mısın? Nin de 11 Duyduğuma göre chat yenge arıyormuş. Tukan beni bulsun. İyi yayınlar. Türkiye mi? Memleket olarak nereliyseniz efendim öyle bir özelliğini söyleyin ki biz anlayalım. Şu evet. an var ya tam e, kişisine geldiniz Adana Bey'im ben. Hey. Abi sana hediye gönderen ES'nin açılımı eski sevgilin olabilir mi? İlk Cumhurbaşkanı kimdir? Tahmin... Ravuk Rektaş Kim efendim? Ravuk <laughs> Rektaş <laughs> Emin misin? Eminim Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı kimdir? Atatürk Zaten Atatürk zamanında kuruldu İsmet İnönü de olabilir ama Atatürk Neden İsmet İnönü dedin? İsmet İnönü... Bilmiyorum neden dedim aklıma o geldi hiç Ama Atatürk Hay İsmet İnönü Son kararını ver Atatürk Atatürk İsmet İnönü <laughs> Kaça gidiyoruz? Lise 1'e geçtim. Ha <laughs> çıktı. Recep Tayyip Kılıçdaroğlu mu diyordu? Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir? Recep Tayyip Kılıçdaroğlu. <gülüyor> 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 hey. Üzerinde ne yazıyor? Abilerin abisi yalnız bir şey diyeceğim kızmazsan. Biraz çökmüşsün her seni yormuş incitmiş. <laughs> Üzerimde mi abi? Süperiyor. <laughs> ne var? Beş yaprak. Beş yaprak abi, ağaç yaprak. Süperior ne demek? Tatlı demek abi. Efendim üzerinizde <laughs> ne yazıyor? Gucci. Efendim? Gucci. Bilmiyorum inan, yakışıklı oğlan demek Gucci herhalde. Bugün saçlarıma ayak da bahsediyor. <laughs> Bilen Daksan mı yıkayım artık? Okumuş tabii, hayatın sikilmiş diyemedi. Ne yapayım? Öf, Gucci mankeni misin, modeli misin be? Şekil gelir geçer, güzellik gelir geçer. Seni ol ben. <laughs> hey. Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı? Gelmesinler. Gelmesinler, <laughs> gelmesinler. Abi mem <benim> kafayı <laughs> yedik biz ya. Galaksimizin ismi nedir? Universum. Universum. Nereden biliyorsunuz? Çünkü Almanya'da yaşadım, üniversiteyi okudum ve 8 tane dil biliyorum. Galaksi mi? Galaksi mi ismi. mi? Türkçe. Efendim? Galaksi <laughs> mi <Galaximizin> ismi. mi? <laughs> Hanife Top Gözoğlu. Efendim? Hanife Top Gözoğlu. Kiminle birlikteyiz şu anda? Yalnızım. Yok, Yap is yalnızım. İsminiz olarak? Davut Keser. Galaksi mi Galaksi S3. <laughs> S10. Galaksi S3 mi? <laughs> Galaksimizin ismi nedir? Bilemiyorum. Bizim galak Hayata karşı tutumunuz hep böyle olsun. Yok. Galaksimizin ismi nedir? Bilemiyorum. Bu. Nokta abi. Bilmiyorsam bilmiyorum. Eli salla ve git. Bizim galaksimizin ismi nedir? Galaksinizin ismi bilmiyorum inan. Galaksinizin. Telefon Bak, şey mi bu? O, o, dedin, yoksa kanal şey mi? galaksi Türkiye olarak. Türkiye olarak Türkiye güzel. Hey. Küçükken ne olmak istiyordunuz? Pilot. Pilot. Şimdi ne oldunuz? Tekel. Tekel bayi. Millet uçuruyorum şu an. <gülüyor> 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 Çok iyi Bak ne kadar yaratıcı, güzel, güzel laf. Hey. İngilizceyle aranız nasıl? Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını. Hello. Bana küfür etme ama ha. Patla. <laughs> <laughs> Tam bugün çok güzelsiniz. Teşekkür ederim. Merhaba abi yıldır evlenmeye doğru giden bir ilişkim iki ay önce bitti ve şu an bir arkadaşım ilişki yaşıyor. Hayatımın tüm planlarını buna göre yapmıştım. Yapmayacaksın işte. Bugün çok güzelsiniz. Teşekkür ederim. Yeni planlara başla kardeşim. Teşekkür ederim. Bugün çok güzelsiniz. Teşekkür ederim. Muhteşemim. <laughs> Bugün çok güzelsiniz. Nasıl? Ne alaka şu an abi bu? Ne oluyor şu an böyle yani böyle bir dakika ya çekme. ATM'nin açılımı nedir? ATM. Atatürk Türkiye ve milleti. Metroseksüel <laughs> misiniz? <gülüyor> Hayır. Neden? <laughs> Ne diyor lan bu? <gülüyor> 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 metroseksüel nedir? Başka birine sor. Bize aşar yani, onlar. bak. bak. Metroseksüel misiniz? Allah'a şükür. <laughs> Nerenize bakıyorsunuz? Cahatım <laughs> her şeyim. Tabii şey. tabii. Tabii. Bakımlı bir erkek misiniz? Erkeğim. Erkeğim. <laughs> Nesiniz? Aztekil. Aztekil. Erkeksiniz. Azte işte. işte Siz yaparım. Azrail gelse ve size şunu sorsa, sizin mi canınızı alayım eşinizin mi? Hangisini tercih edersiniz? <laughs> bu kadın ne teşiminler? <laughs> bu kadın ablam kesin eşim. Eşimkin az. <laughs> <kinesi. gülüyor> Çünkü biz 50 yıllık evliyiz, usandım artık. <laughs> Yeter. Efendim Azrail gelse, desek size. Ya. Sizin mi canınızı alayım eşinizin mi dese, kimi tercih eder? <laughs> Benim kinasını eşim kalsın. El be. Neden efendim? Bunu Hatırlıyorum. Ben kendimi idare edem ama bir bayan kendisini idare edebilir. Şimdi aynı soruyu yengeye sorabilir miyim? Sor. <gülüyor> <gülüyor> eşim <ikinin> çünkü... <laughs> Bak bunu hatırlamıyorum. Bir erkek gibisi hiçbir şey yapamaz edemez. Aha benim gözlerim görmüyor. Aha koluna geçmişim. Efendim Azrail geldi diyelim. Buyur. Bence karıştırdı ya abla. Azrail gelse desek, dese ki senin mi canlı mi, eşinin mi? Kimi tercih edersin? E, eşimin eşimi derim. <gülüyor> <gülüyor> Neden? <gülüyor> önce ben önüne sağlık. Kendini düşüneceksin. Sor. <laughs> e, eşimin canını alsın. <laughs> ben de aynısını diliyorum. Neden efendim? Açıklar mısın? Ben de yaşamak istiyorum. Tabii ki al götür derim. Hem onu. Niye ben gideyim? Para da veririm. Kalp <laughs> ne kadar istiyorsa. Yeter. Yani. Yeter. Bir yere kadar bayıyor sonra. el gelse kapını çalsa dese ki senin mi canını alayım yoksa eşinin mi? Eşimin derim. Neden? Eşim olmadığı için. <laughs> Bakış Türkiye nerededir? Türkiye'nin Coğrafya olarak mı? Evet abi. <laughs> Ortada. Nerenin ortasında? Türkiye'nin ortasında. Türkiye coğrafi olarak nerededir? <laughs> Kaç kaç kaç? Gönder kaç. Gönder kaç. Gönder yavaş. Gönder. Efem hem yatakta hem de trafikte söylenen bir söz. <laughs> oha. Yani başka bir şey olmaz yani direkt oha. Uçaklıma bir oldu. şey gelmedi ya. Oha. Önüye baksana. <gülüyor> yatakta. <gülüyor> o yatakta. O de da mı? Güzel Bence güzeldi. <laughs> hem yatakta hem de trafikte söylenen bir söz. Hmm. Annem yanında! <laughs> Annem yanımda diyormuş. Çocuğun da hiçbir haberi yok. Evet. Hem trafikte hem de yatakta söylenen bir söz. Yavaş ol. <laughs> hızlı daha hızlı gider misin? <laughs> yavaş olabilir. Hakan yavaş olabilir. <laughs> Hakan Merhaba. yavaş. Merhaba. Hem trafikte hem yatakta söylenen bir söz. Yürü be kardeşim. <laughs> Yürü be kardeşim olmuyor tabii yatakta yani de. Doğru. Yani normalde halk dilinde <laughs> söylenilen bir şey. Kardeşim dersem ayıp olur yani Hayırlı. çünkü. Yani Nasıl insan ben... eşine öyle bir şey der mi? <laughs> Yürü be kardeşim Hayırlı diye. Abi. Bu sesi çıkarabilir misiniz? <laughs> Bravo kardeşim çok güzel. <laughs> Şu sesi çıkarabilir misiniz? Yok ben de ağzımda diş yok Şu sesi çıkarabilir misiniz? Öykü <laughs> <laughs> Fık fık fık. Elte kimdir? Elte babamın görümcesi. Elti eşinin şeyidir. Ne ya? Senin eşinin şeyi... Bu dayı önceden cevap vermedin bir şey ya. Elte olur yani. Mesela benim de abimin şeyi bu eşiyle beraber şey olunca birbirine elti olurlar. Elti kimdir? Elti mi? Şey bu duvar deldiğimiz alet <laughs> olacaktı sanki. Öyle bir şeyler hatırlıyorum. Süper lekeyi okur musun? Ne demek okur muyum? Ben Müslümanım kardeş. Gerek yok ona. Subhanak Allahumma bihamdike ve tevekkeltuke ve taala ceduke ve senauke ve illa gayruke. Az önce evliliğiyle ilgili yani evlenmek zor olan ve sonradan arkadaşıyla birlikte olmaya başlayan kız için Deadman demiş ki nasıl bir el kırıklığı uğradığımı tahmin edebiliyorsundur. Bu el kırıklığıyla yaşamaya devam edemiyorum. Sence ne yapmalıyım? Gerçekten zor durumdayım. Ya artık ben izleyenleri sıkmak istemiyorum bu konuda. Yani aynı şeyleri biliyorum. Beni hep izlemeyen insanlar gelip bir şeyleri soruyorlar ve ben aynı cevabı veriyorum ki artık chat veriyor onun cevabını. Chat cevabını veriyor. Sen çete bak. Ee, binlerce kez cevap verdim. Gene vereceğim. Gene arkaya bir baba bir masal anlatma ya da bana bir masal anlat. Artık neyse doğrusu bir kurmuş boğazım çöküyorlar. Artık cevap vermiyorum. Ya şimdi bu böyle go next yapabileceğiniz bir şey değil. Tamam mı? Uzun süredir birlikteler, evlenmek üzereler ve evlenecekler. İki ay kalmış, kız ayrılıyor ve arkadaşıyla birlikte oluyor. Bunu öyle hemen nextleyemezsiniz. Böyle nexte kardeşim demekle ne olmuyor iş. Ama ben hep şuradan vurmak istiyorum insanları. Yani <laughs> ateş düştüğü yeri yakıyor. Bir, bunu dışarıdan o acı yaşamayan insan basitleştirebiliyor ve basitleştirilmesini istiyor. Ama karşı taraf bunu böyle tabii ki de algılamıyor. Çünkü acıyı yaşayan o. Ama bunca süredir seninle birlikte olan, seninle evlenmek üzereyken bir başkasına gitmiş olan bir kadın için ya da bir erkek için bu kadar değersiz bir varlık için neden bu kadar değerli olan seni üzüyorsun? Eşittir. Bu hayatta kendinizden daha fazla değerli bir şey yok. Bunu böyle birkaç defa düşünürsen düşünürsen hacın yaşar yaşar yaşar. Hop sıyrılırsın. Siz Yeter efendim. artık aynı cevapları vermekten sıkıldım ya. Ünlem ayrıldım ne yapmalıyım yazınca şunu klibi falan çıksın ya. Ben okuyamam. İş, i̇şten gelerek okurum da dışarı çıkamam. Şey Sübhaneke Allah'ım. Öte... Ya biri de çıkıp bana şey demiyor ya. Abi çok aşıktım. Bana çok aşıktı. Ama bir şeyden dolayı yani birbirini sikmeden, birbirine adilik yapmadan bir ayrılık hikayesi olsun da farklı bir şey konuşalım ya. Sürekli hak etmeyen tipler için burada acı çektiğinizi söylüyorsunuz. Burama geliyor ya. Oğlum ben hak etmeyen insanlar için kafa yani üzülmemeyi kafaya takmamayı e, 20 yaşında çözdüm ya. 20 yaşında çözdüm 20 20. 13 o yüzden bana sıkıcı geliyor bu sorular. Ha ama nasıl çözdüm böyle skile skile çözdüm işte. Siz de onu skile skile çözeceksiniz. Ama çözün artık. Tebarekes dike, cendike, vele ilahe gayrike. Subhaneke sümbül <laughs> ananeke babaneke. abi ne yapıyorsun ya? Subhaneke okur muyum? Okuyayım. Kullallahu ahad, allahu semet, lem yilit ve lem gilet, vekilem yekünle küllel küfuhan ahad. Okurum. Subhaneke Allahümme vebam dike, tebarekes muketel ve la e gayri. Yanlış okuyorsun, bunu okuyorsun. <laughs> yanlış okuyorsun ya. Çok yanlış okumuyor muydu? <laughs> Abi. Ben mi? Ben okumayı. <laughs> Oku vallahi. Lan <laughs> ne lan ne. Ben bilmiyorsun. <laughs> <laughs> Okurum ama şimdi ayıp olmaz ya siz cılat diye. Kulanı Abla zaman kazanıyorsun. Abla Bilmediğini belli ettin. <laughs> Sübhaneke Allahümme ve bendik kitabına buldum. <laughs> okur da şu an okuyamam. Sübhaneke okur musunuz? Süper. Süpernekey. <laughs> Süpernekey okur musunuz? Süper. K okur musunuz? <laughs> ya okumuyorum. Süpernekey okur musunuz? Ben Şafii'yim. <laughs> ev e, e, 50 lira yollamış Tukan hocam merhaba eleme yine ve hobi işlerine kadar değer verdiğinizi biliyorum demişsin. E, tabii ki de desteklerdi ama linkin gelmemiş. vecellezi ve'l ardi. Yok okumam. Hangisini? Sübhaneke. -"Sübhanekellel... Ne? Kaddafilah değil değil mi? Başka? Gel gel, oku gel. Oku biz Almanya'dan geliyoruz." -"Hoşgelmişsin. Sübhaneke'ye okur musunuz?" diye soruyor. -"Okuyamam abi ya." -"Neden?" -"Heyecanla okuyamam." Allah'u ahad mi diyorsun? Yok. Allahu semet yok. Başka? Sübhaneke biliyor musun? Başka? Ama..." -"Ya abi valla okuyabilirim de ama yani şimdi hepsini de çatır çatır... Almanya'dan geldiğimiz için biraz biliyorsun." -"Usul abdestini niçin alınır?" -"Bunu önceden de yorumlamıştık hani." Almanya ile ne ilgisi var bunun diye. Cenabet olmamak için. abi bunu cevaplamayak ya. Nasıl alındığını da söyle, söyle. Ben abi böyle şimdi ayıp kızlar var şey var. Olmaz öyle. Başka soru sor sen. <laughs> kusur abdesti neden alınır? Ee, bir şeye girdiğin zaman alınır. Her zaman alınır. Cuma günleri ben devamlı kusur abdesti alırım mesela. Nasıl alırsın? Allah Allah. Onun bir şartı şurtu var kardeşim ya. Dayı onu soruyor <laughs> zaten. Bilmeyenler <laughs> için bize aydınlatır mı? Ben biliyor mu Baharım Tam'ın bu, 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 bu. <gülüyor> <gülüyor> özetini? ya mü müthişiz ya. Bilmez <gülüyor> oğlum. <gülüyor> üç usulde, üç teminde, bir de abdest ediyor. <laughs> Müthiş rolcüyüz ya. Suyu dökarsın. Nasıl niyet edersin? <laughs> şey, niyet ediyorsun. Usul abdesti. Diye niyet edersin. Camı imamına git. O sana şey verir. Teşekkür ederim. Usul abdesti neden alınır? Zerabet olduğu için abi. Nasıl alınır? Abi üç kere ağzına, dört kere kulağına. İki kere de ağzını üstüne döndü. Niyet eder misin? Gerekirse, ederiz. Nasıl edersin? Eee... Niyet ettim Allah <laughs> rızası için. Cünüp olmamaya. Qusul abdesti için alınır? Şeytandan kaçmak için yani. Ee, nasıl alınır? Nasıl alınır? Vallahi abi ben yeni geldim de acelem var ya. Gusül abdesti niçin alınır? Bu biraz rehepi diyeyim. Ne bileyim ben abi. Nasıl etmiyor oğlum? Cenabet dolaşmaman için alınır yani. <laughs> ee, hey, sorum Allah için. Mi? Nasıl alınır? Abi sorun mu bu? Ne için alınır diye işte. Nasıl alınır? Yapmasınlar o işi hiç almasınlar abi. Hiç gerek yok. Ya. Yeah. Boş ver abi bunu. Kusur hep O da dojladı. Boku diğerine atıyor direkt. Ya abi boş ver bunu ya. Bir hadi görüşürüz Allah'a emanet. Niçin alınır? He? Gusül abdesti niçin alınır? Hayır, gusül abdesti niçin alınır? Gusul. Usul Bu yapı testi niçin alınır? Ee, temiz, içi temiz olabilmesiyle niyeti iyi olabilmesi için usul alınır. Nasıl alınır? Euzubillahimineşşeytanirracim <laughs> Bismillahirrahmanirrahim Allahümme atilhanna elşeytanirracim ve şeyde la ilahe illallah ve eşi nebine muhammed ya rasulallah Allahın usul. İyi. Böyle mi alınır? Ee, Tabi böyle alınır. Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı nedir? Mustafa Kemal Atatürk Soyadı nedir? Bilmiyorum. Hastayım biraz hastayım mı? Hay Allah'ım ya. 48 lira gelmiş Kerem Çatak'tan. Yeni yılda başında devam diliyorum Tuki. Eyvallah. Tuki mi? Kerem mi? Çatak mı? Lan. Bizim Kerem mi lan bu? Ortaokul arkadaşım. Sen misin lan? Esbe, adur dur esbe, es atmış. Kerem bir saniye kardeşim. Bazen akışına bırakmak gerekir. Yaprakları, suyu, mevsimleri, olayları ve insanları ve bekleyip görmek gerekir sonuçları ve biri gelir seni sen eder biri gelir seni senden eder beni benden eden adam iyi ki varsın. Vay be. Bak koy hiç şemaya. Allah razı olsun. Görüyor musun? He? Ha? Hala gizemini koruyor. Hala kim olduğunu söylemiyor. Bir gün bir itiraf edecek Muhammed Selim. Ben ben. Cengiz Neyse, abi. Atatürkün soyadı nedir? Hiç düşünmemiştim. <laughs> Mustafa Kemal Atatürk. Neymiş? Atatürk. Dedim ya Atatürk. <laughs> Dedim ya. Mustafa Kemal Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı. Eee... Mustafa Muhammed. Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı. -"Eee, Gazi Mustafa Kemal. Gazi. Gazi. Şey, şey Paşa. General Soyadı abi. Soyadı şey neydi? <laughs> Soyadı abi. Rütbe koyma abi. Mustafa kendisi başkomutan ama neydi ismi unuttuk ya başkomutan. Evet başkomutan kendi olması bu, yaş... bu duruma gelir miydik? Bak <laughs> bu da <laughs> Bu da Atatürk'ü seviyorum ve saygı duyuyorum. Değerini biliyorum. Allah kahretmesin soyadını bilmiyorum. Bari bunlarla bilgi cümbüş yapayım da hani izleyenler <laughs> bana çok sövmesin diye kurtarma aşamaları Hayır, bak. O, ee, soyadı, soyadı, soyadı olarak Soyadı unuttum ya. Yok kendi reis olur mu? Be? <gülüyor> <gülüyor> bak her şeyi söylüyor bak. Peki, general kendi maşallah. Maşallah Babası ya savaştı bizi, bizi kurtardı memleketimiz, Memleketimizi kurtardı dünya. Daha buna biz minnettarız En sevdiğimiz Mustafa Kemal Paşa <laughs> Mustafa Kemal Atatürk'ün <gülüyor> soyadı <gülüyor> nedir? Şey. Soyadı <laughs> <laughs> Unut kaldık var <bu> benim Ne olabilir <laughs> Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı? Mustafa Atatürk'ün soyadı Boşver ya böyle sorular mı? <laughs> bu salgın döneminde kaç defa yaptınız? mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen. Bayağıdır yapamamış. <laughs> Bayağıdır yapamamış sıkıntı o. Tukan abi erkekler nasıl kızlardan etkilenir?